Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Bugün Lia ile çok güzel bir video çekeceğiz, değil mi Lia? Hadi gelin başlayalım.
Evet. Evet. Hasta mı oldun?
Evet anneciğim, hasta oldum.
Doktora gidelim mi?
Lia, Niloya'nın ateşi var. Bir bak bakayım neyi varmış.
Evet.
Bir bak bakayım.
Çok ateş var.
Aa, bir de öksürüyor sanki, değil mi?
Evet.
<laughs> Aa, Lia, Niloya çok öksürüyor. Hasta olmuş. Hadi onu doktora götürelim.
Tamam.
Hadi gidelim.
Geliyorum. Bebeğim hasta oldu. Ben de ilaç yapsam.
Kimlik alabilir miyim? Kimlik alabilir miyim?
Evet.
Tamam, kaydını yapıyorum. Evet, şimdi triyaj vakti. Bebeğinizi çıkartabilir misiniz?
Tamam. Hadi bakalım.
Evet, bebeğinizi böyle buraya uzandırabilir misiniz?
Tamam.
Evet, ne şikayeti var acaba?
Biraz bir gün baldım yedi de büyük. Çok şeker.
Evet.
El hastalandı.
Evet, dondurma yedi. O yüzden ateşi var. Anladım. Peki öksürük var mı?
Evet.
Anladım.
Erken öksürüyordu.
Tamam, şimdi sizi doktora yönlendiriyorum. Geçmiş olsun. Bebeğinizi alabilirsiniz.
Hı hı. Doktor sana yaptı şimdi. Şimdi doktora gideceğiz.
Evet, iyi olacak değil mi Niloya?
Evet.
Hadi şimdi arabasına kat bakalım, doktorun yanına gidelim.
Tamam.
Hadi doktorun odası müsaitmiş. Gidelim Lia.
Tamam.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Bebeğinizi böyle uzandırabilir misiniz? Doktor gelecek şimdi.
Tamam. Ay, gel bakalım.
Bebeğinizi buraya uzandırabilirsiniz.
Tamam. Bakın.
Tamam, siz odadan çıkabilirsiniz. Doktor gelecek şimdi, muayene edecek.
Tamam.
Ay.
Hastamız burada. Hastamızın ateşi var. Dondurma yediği için hasta olmuş.
Tamam.
Biraz öksürüyormuş.
Tamam. Kalbine bakayım önce. Kup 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 kup.
Niloya'nın neyi var doktor hanım?
Biraz içinde karnında biraz soğumalar varmış.
Dondurma çok yemiş, üşütmüş değil mi?
Hı hı.
Anladım. Tamam, ilaç yazabilir misiniz?
Karnına bakalım.
Evet.
Krem sürelim. Bir tane iğne yapmam. Kanamış.
Doktor hanım, kanına da bakabilir misiniz? Kanında.
Karnını açalım bakalım. Tamam, teşti. Şimdi kan kurusuna yazıyorum.
Tamam, kan almaya gideriz biz şimdi.
Tamam.
İlacımızı da kan sonucunda mı yazacaksınız acaba?
Evet.
Tamam, teşekkür ederiz. Biz gidelim.
Tamam. Yunus.
Merhaba hemşire hanım.
Tamam.
Niloya'nın kanı alınacakmış. Buraya yönlendirdiler.
Aldım kanına. Yaptım.
Evet, yeterli mi şimdi?
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Ne zaman çıkar?
5 saniye çıkabilir.
Tamam, biz gidelim bekleyelim o zaman kan sonucumuzu.
Tamam. Çık.
Tık tık tık.
Çık. Hoş geldiniz.
Evet, kan sonucumuz çıktı mı acaba?
Evet.
Evet.
Ne daha var?
Kanında iltihap var. Tamam doktor hanım, bize ilaçları yazabilir misin?
Çocuk ku baku. Sürekli ilaç yazdım.
Çok teşekkür ederiz doktor hanım.
Alın ilaçınızı.
Çok teşekkür ederim.
Aldım. Şimdi ben senin çocuğunuz akıllı olduğu için ben ona balon hediye edeceğim.
Çok teşekkür ederiz.
Alın.
Ha, Niloya buna çok mutlu oldu. Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Aa kızım seni balon mı verdiler?
Evet, Niloya balon verdiler.
Ha, çok güzel.
Balonu açmak ister misiniz?
Evet, buraya gidelim açalım. Çok güzelmiş ya. Aa.
Niloya çok güzel tavşanlı bir balon hediye etmişler. Çok güzel değil mi?
Evet.
Hadi bunu birlikte kuralım.
Hadi. Hadi.
Evet, şimdi Lia böyle seviye seviye tavşanın kafasını oluşturmak için.
Önce bunu yapalım mı? Yapıştırmalar burada dursun.
Tamam, kapat. Lia, bunu tutar mısın?
Tamam.
Şimdi 4 tane ufak pembe balonlar şu alt kısmını şişiriyorum.
Başlattım Lia. Gel. Ver bana.
Ben yaptım.
Evet, şimdi Lia böyle yapıştırdık. Bunu taktık. Ve iki tane kulaklarının yapışkanlarını şöyle yapıştırdık. Şimdi şöyle gözleri.
Gözlerini ben yaptım burada.
Tamam, sen yapıştır. Şöyle kulağın altına doğru. Evet, süper. Yapıştır güzelce, şöyle güzel. Daha sonra şöyle videoda göster yanakları.
Şimdi ben yere doyayım anı. Neden mi?
Şöyle, evet.
Şu an mı?
Hı hı.
Şimdi sen mi yapıştırdın?
Şimdi bunu ben yapıştırayım.
Neden onu anneye yapıştırdık?
Evet, bekle.
Anneye yapıştırdım.
Aynı mı oldu? Tamam.
Anne olmasını seviyorum ben.
Çok güzel bir tavşan oldu değil mi Lia? Bakar mısınız?
Evet.
Lia şöyle geç. Niloya'nın yanına geç. Niloya, Lia ve tavşan. Çok güzel oldu.
Ya tavşan.
Doktora teşekkür ederiz değil mi Lia?
Evet, o da işe değil bana verdiğiniz için.
Göster, kameraya göster.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz.
Tavşanı çok güzel. Niloya ve Lia şimdi tavşanlarıyla oyun oynayacaklar.
Yuppi!
<laughs> Daha farklı videolarda görüşürüz arkadaşlar. Sen de bay bay yap Lia. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Unutmayın.